Yarın sizleri balkonlarımıza bekliyorum. Ama nelerle? Neler nelerle? Duyamadım. Evet, bayraklarla. O yüzden yarın bütün bayraklarınızı alıp ailecek sa- sallayın. O yüzden herkes bayraklarını alsın, balkonlara çıksın, bayrağını üf, üf, ah, ah, sallasın. Ama unutmayın, ne kadar bayrak? Duyamadım. İki tabii ki de. yirmi üç Nisan neyimizi hatırlatıyordu? Duyamadım. Ee, duydum. Atamızı hatırlatıyordu. Atamızı hatırlatıyordu ve neyimizi hatırlatıyordu? Anneciğim sen söyle.
Atatürk'ümüzü.
Evet. Doğru bildiniz. Siz de doğru bildiniz mi? Bildiniz mi? Duyamadım. Evet, bilmişsiniz. Evet. Ee, bu arada yarın şarkılarınızla, yirmi üç Nisan şarkılarıyla balkonlarda be- bekliyorum. Onu söyleyeyim başta. Yani. Ama yirmi üç Nisan unutmayın. Bütün güzel, en güzel şarkıları seçin. Balkona çıkın. Işıkları yanıp söndürün. Ee, balkonlarınıza coşku katın. Ve bayraklarla. Her zaman <laughs> her zaman bayraklarımızla balkonlara her zaman değil ama yirmi demedim. yirmi üç Nisan'da da tek. Bir dakika, bir dakika anne.